Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Üniversitelerin online eğitim, online sınav yapma üzerine yaptığı açıklamaları sizlere duyurmaya devam ediyoruz. Bu açıklamalardan daha hızlı haberdar olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve aynı zamanda zildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Daha hızlı haberdar olursunuz ve videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Her beğeniniz bizi teşvik ediyor. Bunları sizle paylaşmaktan keyif duyuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dün size açıklamıştık 3 üniversite. Bunun üzerine 2 üniversitemizde daha bununla ilgili gelişmeler var. Hacettepe Üniversitesi vizeleri online olacağını öğrencilere mesaj olarak duyurdu arkadaşlar. Daha sonra Zonguldak Üniversitesi de UZEM üzerinden sınavlarını yapacağını duyurdu arkadaşlar. Buradan olacağı üzerine açıklamalar yaptı. Dün size söylediğim, dün akşam belki kaçıranlar vardır. YouTube algoritmasından kaçıranlar olmuş olabilir. Mersin Tarsus Üniversitesi yoğunluğu göz önüne alarak arkadaşlar sınavlarını online yapacağını, Bursa Uludağ Meslek Yüksekokulu arkadaşlar sınavlarını online yapacağını ve bununla birlikte de Akdeniz Üniversitesi de sınavlarını online yapacağını açıkladı arkadaşlar. Ya zaten buradaki durum dün de söylemiştim size, yine tekrar etmek gerekirse üniversiteler vizeleri çok önemsemiyor arkadaşlar. Normal pandemiden önce de, pandemi döneminden önce de final sınavları daha kıymetli olur. Hatta çoğunlukla final sınavında alınan notlar OBS sistemlerine yerleştirilirdi. Yine aynı şekilde böyle bir düşünce var ve bu dönemde riske etmeyelim. Sınıfların yoğunluğunu azaltalım ve bölüştürelim. Birazcık da azaltalım minvalde düşünceler içerisinde üniversiteler. Güncel bilgiler geldikçe size direkt aktaracağız. Sizin de yapmanız gereken kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmek arkadaşlar. Güncel bilgileri direkt size aktaracağız. Sizin üniversitenizde bu sınavların nasıl olduğunu yazmak isterseniz yorumlara bekliyoruz. Neden online olmalı ya da neden yüz yüze olmalı ya da yüz yüze ise bununla ilgili yaşadığınız sıkıntıları paylaşırsanız buradan dilimiz döndüğünce aktarmaya çalışırız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Sağlıklı, mutlu, güzel bir gün diliyoruz ve sınavlarda da zihin açıklığı diliyoruz. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.